Zeytinler torbaya sığmayacak. Zeytinler torbaya sığmayacak. Son günlerde Meclis Genel Kurulu'nda yasa tasarısı teklifi yapıldı. Bu yasa tasarısıyla maden çalışmaları için zeytinlikler, orman alanları, tarım alanları ve mera alanları tabiri caizse şirketlere peşkeş çekilmektedir. Bununla ilgili Tarım Orkam-Sen Genel Merkezi olarak Türkiye genelinde eş zamanlı olarak basın açıklamasıyla bu yasa tasarısıyla ilgili kamuoyunu bilgilendirme ihtiyacı duyulmuştur. Bu yasa halktan değil sermayeden yana yazılmıştır. Bu süreçte bu yasa tasarısını doğrudan etkilenecek olan köylüler, üreticiler ve emekçiler komisyon görüşmelerine alınmamış, meclisin kapısı halka kapatılmıştır. Ama vazgeçmeyip tam 4 saat süren bir direnişin ardından bir avuç köylü ve üretici meclis komisyonuna girmeyi ve seslerini duyurmayı başarmıştır. Biz buradan talanın değil toprağın ve yaşamın yanında duranları, şirketlerin değil doğanın etraf tarafında olanları, geleceğimiz için direnen tüm köylüleri, üreticileri, yaşam savunucularını selamlıyoruz. Bu mücadele yalnızca bir bölgenin değil, Türkiye'nin dört bir yanındaki tüm yaşam alanlarını, tüm halkın, tüm emekçilerin mücadelesidir. Kaz Dağları'nda altın madenine, Akbelen'de termik santrale, İkizdere'de taş ocağına, Munzur'da barajlara, Aydın'da JES projelerine, Erzincan'da siyanürlü madenciliğe, Cudi'de sessizce yanmaya terk edilen ormanlar için siper olanları, Artvin Cerattepe'de doğa talanına karşı direnen tüm köylüleri, yurttaşları, meslek örgütlerini ve yaşam savunucularını yürekten selamlıyoruz. Bizler bu yasa teklifinin yalnızca doğaya değil, emeğe, halkın yaşamına ve toplumsal barışa da bir tehdit olduğunu farkındayız. Bu nedenle yasa teklifi derhal geri çekilmelidir. Yaşam alanları enerji yatırımlarına kapatılmalı, anayasal güvence güçlendirilmelidir. ÇED süreçleri bağımsızlaştırılmalı, halkın katılımı sağlanmalıdır. Tüm kamuoyuna sesleniyoruz. Bu yasa geçerse yalnızca zeytin değil, gelecek de kararacak. Bu yüzden dur demek zorundayız. Susmayacağız, razı olmayacağız, geri çekileceksiniz. Yaşasın doğa, yaşasın emek, yaşasın halkın birleşik mücadelesi.
Kahrolsun.